Selamünaleyküm. Çok kıymetli Müslüman kardeşlerim, sizlere yine bugün öyle bir sırrı ilahiyi anlatacağım ki ona uyduğunuz zaman Allahu Teala bütün dualarınızı kabul edecek. Müşkil bir vaziyette kalındığında o işin hal ve asan olması için boy abdesti alınır. Yani gusül abdesti alınır. Ve bin bir salat-ı münciye okunur. Daha sonraki günlerde de beş yüz defa kelime-i tevhid okur ise Allahu Teala kimseye avuç açtırmaz, onun her türlü sıkıntısını kaldırır, her türlü müşkilini asan eder. Bu denenmiş bir usuldür. Kelime-i tevhidi okurken La ilahe illallah, La ilahe illallah, La ilahe illallah diye okuyabiliriz. Fakat muhakkak arada sırada her yüzüncüde olur veyahut da aklına geldikçe olur, Muhammedun Resulullah ilavesini yapması şarttır. Bunun sırrı da buradadır. Bu anlattığımın tamamını bir insan yapmış olsa fakat ara sıra Muhammedun Resulullah ilavesini yapmamış olsa o duası kabul olunmaz. Salat-ı Münciye'nin bin bir defa okunuşu çok uzun sürüyor ve bunu da zaten bir oturuşta dinlemek mümkün olmadığı için inşallah ben yüz defa okunuşunu yayınlayacağım. Unutursam hatırlatırsınız. O zaman kısa zamanda yayınlamış olurum. Muhterem din kardeşlerim, ücretsiz abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, tanıdıklarınıza tavsiye etmeyi unutmayınız. Bu ricamızı yapanlardan Allahu Teala razı ve memnun olsun. Bütün dualarını indinde en yakın zamanda kabul ederek önlerine çıkarıversin. Bir başka sohbet ve duamızda buluşmak üzere. Allahu Teala'ya emanet olunuz.